Değerli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların en hayırlılarının kimler olduğunu bizlere hadis-i şeriflerde bildiriyor. Bu hadis-i şerifte ise insanların en hayırlısının men at'ama ta'ame, yemek ikramında bulunan kimse olduğunu bildiriyor. Yemek ikramında başkasına. Yani bu tanıdığımız kimse olabilir, olmayabilir. Yemek yedirmek sevabı çok olan şeydir. Çünkü yemek yedirdiğimiz zaman o kimse eğer o yemekle güzel işler yapacak olursa o zaman sana da e, sevap yazılır. Bunun için yemek yedirelim. E, meşhur bir kıssa vardır. Efendim Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a biri gelmiş ve demiş ki bana yemek yedir. O da işte Allah'a iman edecek olursan sana yemek yediririm diye söylemiş. Bunun üzerine tabi kabul etmemiş. Hazreti İbrahim Aleyhisselam daha sonra gidiyor o adamın yanına varıp diyor ki kardeşim efendim gel ben sana yemek yedireceğim. Az önce yedirmedin şimdi niye yediriyorsun diye sormuş. Demiş ki bana vahiy geldi. Biz o adamı, o iman etmeyen adamı yetmiş yıl yedirdik. Sen bir defa mı yedirmiyorsun diye söylüyor. Onun için ben yemek yedireceğim diye söylemiş. Bunun üzerine ona yemek yediriyor. Değerli kardeşlerim, o kimse de Müslüman oluyor. Yani diyor ki böyle bir Rab, demek ki ben iman ederim diye kelime-i şehadet getiriyor. Men at'ame ta'ame, yemek yedirmek. Ve raddes selame, selamı verdi, o da ve aleyküm selam diye karşılık vermesidir değerli kardeşlerim. Rabbimiz Zülcelal Hazretleri bu hayatta yaşadığımız müddette hep rızasına uygun bir şekilde hareket edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Razı ol, olacağı şeyleri yapıp razı olmayacağı şeylerden de cümlemizi muhafaza eylesin. Ve cümlemizin ömrünü uzun, amelini salih eylesin ve bakımını da başkasına muhtaç eylemesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.